Efendim Türkan Hanım.
Hiç, öylesine. Geçen gün rüyamda gördüm seni de ağlaydın. Ama korkma korkma, rüyada ağlamak dertten tasadan kurtulmaktır. Heh, bir sesini duyayım dedim.
İyi yapmışsınız Türkan Hanım. Nazar'dan haber var mı?
İşte Mercan'la telefonda konuşuyorlar, oradan bilirim. İyiymiş. Murat nasıl oldu?
İyi. İyi olacak. Allah ikisinin de yolunu açık etsin.
İnşallah, inşallah.
İçinize doğdu galiba.
Neymiş o?
Ben hamileyim.
Ne? Değil mi? Allah tamamını erdirsin benim güzelim.
Sağ olun. Mercan'a çok selam söyleyin. Uğrarım ben yine.
Tamam, çık çık gel, tamam mı? Haydi gözünüz aydın. Haydi öptüm.
Nefes hamileymiş. Çok sevindim. Ne güzel. Allah analı babalı büyütsün.
Geçmiyor değil mi?
Neymiş o geçmeyen ana?
Sevda. Yürek hep olmazdan yana atay. Sevdanın şanından mıdır, töresinden midir bilemedim.
Ne demek istiyorsun ana?
Nefese kan vermekle bitmiyor değil mi? Öyle arkadaş olduk, kardeş olduk demeyle de olmayı. Ha? Dil ne kadar güçlü inkar etse sakladığı sevda o kadar büyük oluyor. Çeyizini yaktın ya kapının önünde. Ama ben dolabın en dibinde ne buldum geçen gün? Hı? Sen biliyorsun benim ne bulduğumu. Öyle dolabın en dibine ittirmeyle, saklamayla olmayı. Yüreğin dibine saklamayla da olmayı. Çıkıvereyim meydana işte.
Ana ben o defteri çoktan kapattım. Yok öyle bir şey.
Niye defter değiller ha? Onun adını yazarsın böyle bastıra bastıra deftere. Kalbine de yazarsın. Dünyanın en güçlü silgisiyle silsen geçmez. İzi kalır. Seninki de öyle işte. Senin bitti dediğin şey umudundur. Sevdan değil.
Mercan ve Nefes'i bir araya getirdiğim için gerçekten kendimde ne kadar gurur duysam az. Oysa Mercan'ın çok güzel hayalleri vardı, öyle değil mi? Ha? Çocukluk aşkıyla evlenecekti. Tahiriciğinden bir sürü minik Tahircikler yapacaktı. O minik Tahircikler okuldan gelecekti. Mercan onlara müthiş bir sofra kuracaktı. Dumanı tüten kara lahana çorbası, kuymaklar, bir sürü garip Karadeniz yemeği. Ondan sonra bu yemekleri afiyetle yedikten sonra beraber Karadeniz türküleri söyleyip horonlar çekeceklerdi, öyle değil mi?
Seninki de Nasrettin Hoca misali. Damdan düşmüş ya hani. Düşmeseydim inecektim zaten demiş. Sen daha el kadar kızdın. Tahir'e sevdalıydın. Dedim ki çocuktur geçer. Geçmedi. Büyüdü, büyüdü, büyüdü. Sonra seni istemeye geldiler. Rüyan gerçek oldu. Ama sonra köprünün altından çok sular geçti. Vedat itti, nefes, kavga, gürültü hiç bitmedi. Bu saatten sonra iki cihan bir araya gelse de siz bir araya gelmezsiniz. Bunu da biliyorsun değil mi? Nefesi de sevdim. Bağrına bastın. Ben de onu çok sevdim. Ama bunların hiçbiri içindekileri değiştiremez.
Başka türlü uyumay vallahi. Şu beşiği de kaldırıp atacağım he. Hiçbir işe yaramay.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ay Saniye Hanım o kadar özledim ki böyle destursuz odaya dalmanı anlatamam yani.
Ne yapıyorsunuz diyorum. Şu hamile kadına ettiğin iş doğru mu?
Ya ne olacak ki? Bir şey olmaz.
Ay kusura bakma kuzum, düşünemedik ya, hiç aklımıza gelmedi.
Ver kızım sen ver.
Oo, ben ha böyle muamele hiç görmedim vallahi.
Yavaş yavaş sallayacaksın. İçi dışına çıkacak çocuğun. Sersem edeceksin. Bayılsın mı istiyorsun?
Ay ana yeter ama ya.
Sen bunu emzirdin mi?
He, emzirdim, emzirdim. E Nefes bir şey desene.
Ben ne diyeyim bilemedim ki.
E senin de alacağın olsun o vakit.
Oğlanı uyutalım. Sizinle konuşacaklarım var.
Hayırdır inşallah.
Hayırdır, hayırdır.
Sen benim dediklerime mi üzüldün?
Yok ana.
Doğru ama değil mi?
Doğru olsa ne, eğri olsa ne ana. Bunca şeyden sonra.
Ben seni çok ama çok iyi tanırım. Senden bile. Sen içine atarsın. Çocukluğunda da böyleydin. Nazarım göğe taş atar, altına da başını tutardı böyle. Damlarda ağaç tepelerinde dolanırdı. Oğlanlarla kavgaya tutuşurdu. Sen kapının önünde basamakta durur, öyle bakardın.
Şimdi de öyle ana. Basamağa oturup seyrederim. Bir farkım yok. Aynı Mercan işte.
Aynı Mercan. Aynı. Fıtrat meselesi. Kimisi öyle doğar büyür, ölür. Kimisi de böyle.